Herkese merhaba. DEVA Maltepe İlçe Teşkilatı'ndan selamlar. Meydanda Maltepe'liler konuşmaya devam ediyor. 15 Ocak'ta Zümrütevler pazarındaydık. Yanımızda değerli misafirimiz Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Kadın Politikalarından sorumlu Başkan Elif Esen Hanım'la birlikte Maltepe'lilerle sohbet ettik.
Şimdi elbette bulunacak, tabii bulacağız. Yani bugünkü sıkıntılar, öncelikle adalet, ekonomi düzelirse işte beraberinde gelir. Çalışacağız. İnşallah. Dua edin. Dua edin memleketimiz düze çıksın. Evet, buyurun, kolonya veriyoruz teyzeciğim. Duymuş muydun Deva Partisi? Ali Babacan. Olan tabii esnafı oluyor. Kapanan birçok iş yeri var. İşte sen bunu satacaksın ki evine yemek götüresin, ekmek götüresin. Bir yandan pahalılık, ekmek olmuş 3 lira, 3,5 lira. Şimdi yine yolda geliyorum, ekmek kuyruklarını gördüm, o halk ekmeklerini. Yani ülkemiz bunları hak etmiyor. Ülkemiz çok iyi günler gördü. Ben hiçbir gün var ki yani çocukluğumda dahil bu kadar rezil bir ortamı yaşamadım.
Diyorlar ya mesela 70'li yıllarına bakıyor. Ya 70'li ben önemli değil. Şimdi bana bu günler yaşamam lazım.
Değil mi? Yaşadığım gün önemli.
200 tane satarken bugün 100 tane satıyorsam bu bugün önemli değil mi? 200'ü satmışsın, o refahı görmüşsün.
Harekete de bizi duyan yok ki. Aha 100 kağıdına geldim, 100 kağıdına aha su içinde.
Bir şey yok ortada değil mi? Yok. O 100 kağıtla geçen sene neler alıyordun değil mi?
Evet, 800 kağıt geçen sene veriyordu. Her eksiğimden cevizime alıyordum. Şimdi cevizin adını yanından geçiyorum göremiyorum.
Bak boş zaten çantam.
Boş.
Siz duymuş muydunuz?
Torba verir misiniz gençler?
Ali Babacan.
Ali Babacan, Deva Partisi.
Rabbim ferah çıkarsın bizi. Öyle diyeceğiz. Dua edeceğiz. Biz de çalışacağız. Bu memleketi düzelteceğiz. İnşallah. Ali Babacan'ı biliyorsun zaten. Bakanlığında bu ülkenin en iyi zamanlarını yaşadığı ülke. Yeniden düze çıkaracağız
Deva Partisi Ali Babacan'ı tanımak ister misiniz? Buyurun.
Bizden de duası gelecek.
Ali Babacan Deva Partisi'ni tanımak ister misiniz?
Güle güle. İyi pazarlar. Ben de. Birlikte çalışıyoruz. Pazarlarda çalışmalarımız oluyor. Sizleri hem sohbet ediyoruz hem de dinlemek istiyoruz aslında. Üyemiz, gönüllümüz olmak ister misiniz? Var mı kaydınız bizde?
Yarın bir pazartesi günü. Orada telefonla üyelik işlemlerinizi bitiririz. Fakat bir imzanızı burada alalım, olur mu?
Mutlaka en yakın zamanda da davet edelim.
Teyze kaçırmayın.
Haydi bakayım.
Dertleri, sıkıntıları ortak akılla hep beraber çözmek için dinlemeye devam edeceğiz. Bu seferlik bu kadar. Çok yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.